Ama şöyle de bu var ya, güzel
Başka?
Teşekkür ederim.
Diyorum. Özellikle kadınlarımızın faydalanacağı, aynı zamanda kadınlarımızın üretim yapabileceği ve çocuklarıyla birlikte de vakit geçirebileceği, sosyalleşecekleri bir ortam olarak çok önemsiyoruz. Ben burada katkılarından dolayı Sayın Bakanımıza şükranlarımı sunuyorum.
Şırnak'ta insanımız için çok değerli olacağını düşündüğümüz bir hizmet merkezinin açılışını, aile destek merkezimizin açılışını yapmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Kıymetli Şırnaklı kardeşlerim, toplumumuzun en güçlü kalesi olarak gördüğümüz aile yapımızı daha da güçlendirmek hepimizin ortak amacı. Açılışını gerçekleştirdiğimiz aile destek merkezimizde toplumsal dayanışma ve aile bağlarını kuvvetlendirme anlamında bu amacımıza hizmet edecektir. Merkezimizin Şırnaklı ailelerimize, kadınlarımıza, kardeşlerimize, çocuklarımıza da ebeveynlik rehberliği, çocuk gelişimi, aile danışmanlığı, eğitim programları gibi çalışmalarla önemli bir sosyal destek sağlayacağından eminim. Bakanlık olarak çalışmalarımızda temel hedefimiz aile yapımızı güçlendirmek, kadınlarımızın aile içinde ve toplumda saygın bir konuma yükselmelerini temin etmek, manevi ve milli değerlerimizin yaşatılmasını da sağlamaktır. Bu hedefler doğrultusunda yürüttüğümüz her çalışma bizim için değerlidir. Kıymetli Şırnaklılar, aile bireylerimizin kadınların hayatlarına değer katmak, pozitif değişimler meydana getirmek için bakanlık olarak vatandaşlarımıza birçok proje sunuyoruz. Ademler'de yürütülecek kültürel faaliyetlerimiz, kadınlarımız için verilecek sanatsal ve mesleki kurslarımız da kadınların yeteneklerini fark etmelerini, yeni işler yapmalarını, kendi aslında içlerinde olan cevherleri de ortaya çıkarmaları için de vesile olacaktır. Dolayısıyla bu merkezimizde hizmet alacak tüm Şırnaklı kardeşlerimize, ablalarıma, çocuklarımıza da kendileri için sunulan her hizmetten de en güzel şekilde istifade edeceğinden eminim.
Şu anda açılışını yapacağımız bu aile destek merkezimizi hayırlara vesile eyle. Burada çalışacak kardeşlerimize kolaylıklar ihsan eyle. Ya Rabbi burada hayırlı hizmetler sunmayı nasip eyle.
Hayırlı
Sayın Bakanım.
Oo, bu güzel elbiseler şu bölgenin herhalde. Yöresel. Yöresel. Öyle mi? Aile destek merkezinden geldim.
İşte o yüzden sordum.
Çok sağ olun. Teşekkür Evet, içinde bilgi evi, kütüphane, kadın yaşam merkezi, kadın sanat merkezi, mesleki eğitim merkezi, bir de diyetisyen mi var dediniz kıymetli başkanım? Diyetisyen mi olacak dediniz? Bu da sanırım kadınlarımızı heyecanlandırdı. Bu tabii güzel eserleri kazandırdığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Karşısında bir pazar olduğunu görüyoruz. Şehrin merkezinde bu güzide eserler gerçekten hem kadınlarımızın ekonomik ve sosyal hayata katılımlarını, hem de çocuklarıyla zaman geçirebilecekleri bir yer, hem de gençlerimizin bilgi evi olarak kullanabilecekleri yer, bilgi birikimin olduğu bir yer. Dolayısıyla bu güzide eserleri burada kazandırmak hem çok kıymetli hem çok anlamlı. Bakın, kadınlar mutluysa çocuklar mutlu, çocuklar mutluysa aileler mutlu. Ve biz güçlü kadın, güçlü aile, güçlü Türkiye diyerek bu yola koyulduk. İnşallah bu güzel eserleri hem kadınlarımıza, Şırnaklı kadınlarımıza, Şırnaklı çocuklarımıza, Şırnaklı ailelerimize kazandırarak gerçekten en hayırlı hizmeti etmiş olduğunuzu bir kere daha görmüş olduk. Bak
İçin burada toplandık. Toplantımızı hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu merkezlerimizi hayırlı eyle, bereketli eyle.
Uğurlu olsun.
Aynı şekilde hem eğitim hem de dışarıdan halkımız buradan
En güzel yer.
Yararlanabiliyor mu?
Tabii ki de.
Vatandaş da gelip burada
Çok sağ olun. Hoş geldiniz.